Merhabalar, bugün TÜBİSAD Scale-Up Gelişim Programı ile ilgili bir bölümle karşınızdayız. Programa seçili olan 7 firmamızdan bir tanesi Destek Bilgisayar'dan Sayın Oğuz Bey bugün bizimle birlikte. Destek Bilgisayar'ın kurucu ortağı, TÜBİSAD'ın uzun zamandır üyesi, aynı zamanda kendisi. Scale-Up Gelişim Programı ile ilgili bugün karşılıklı sohbet edeceğiz. 96 yılında kurulmuş bir şirketsiniz Destek Bilgisayar olarak ve çok uzun yıllardır sektörde, bilişim sektöründe faaliyet gösteriyorsunuz. Önce isterseniz sizi ve şirketinizi tanımakla başlayalım.
Teşekkür ederim davetiniz için. Oğuz Tamer Tunçel, şirketin Destek AŞ'nin genel müdürüyüm. Kurucu ortaklarından bir tanesiyim. Bu yıl artık hani neredeyse 30. yılını tamamlamak üzere olan bir şirket Destek AŞ. Temelde kuruluş amacı hizmet olan bir şirket. 96 öncesinde de Bordata Bilişim Hizmetlerinin servis hizmetlerini yapan ekibin bir parçası aslında Destek. Kurulduğumuz yıldan itibaren 2000'li yılların başına kadar sadece servis hizmetlerini yapmıştık. 2000'li yıllar büyük entegratörlerin işte özellikle ard arda gelen krizler sonrası sektörden çekildiği, battığı yıllardı. Biz bu dönem içerisinde sadece alt yüklenici hizmetleri verirken 2000'li yılların başından itibaren doğrudan müşterilere giderek entegrasyon süreçlerini yapan, hem ürün tedariği sağlayan, hem ardından hizmetleri müşterilerine buluşturan bir şirkete dönüştük. Bu süreçte pek çok markayla bir araya geldik, global markayla. Hep ilk başından beri çalıştığımız IBM markası bizim aslında hep takip ettiğimiz bir üretici oldu Türkiye'de. Daha sonraki yıllar IBM'in bazı ürünleri çıkarmasından sonra bünyesinden Lenovo'yla, ardından HP Enterprise'la, daha sonraki yıllarda da bazı Çinli markalarla global anlaşmalar yaparak çalışmaya devam ettik. Ancak servis kültüründen hiç vazgeçmedik. Hangi markayla çalışırsak çalışalım o üreticinin yetkili servis ve garanti merkezi olmak konusunda çabamız oldu ve sattığımız her ürünün servisini verebilir olmak istedik. Bugüne baktığınızda 650'ye yakın personeli, 30'un üzerinde Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dahil ofisi olan yaklaşık 100 milyon dolar civarında bir ciroya sahip bir bilişim şirketi olarak karşınızda duruyoruz. Her yılda üzerine koyarak ilerlemeye çalışıyoruz.
Oğuz Bey, bu bahsettiğiniz servisi ürünleştirerek aslında bilişim sektöründe var olmak bizim Scale Up programında da altını çizdiğimiz önemli konulardan bir tanesi. Destek AŞ'nin bunu yapabildiğini görebilmek gerçekten çok sevindirici. Peki Scale Up gelişim programında bundan sonraki aşamalarda gelişiminize hangi alanda en fazla katkı bekliyorsunuz? Nerede kendinizi geliştirmek istiyorsunuz Destek AŞ olarak?
Bizim uzmanlaştığımız alan aslında geniş alanda yüksek öncelikli servisleri verebilme konusu. Bu konuda oldukça iyi olduğumuzu düşünüyorum. Çok mütevazi davranamayacağım bu konuda. Türkiye'nin herhalde ilk 2-3 firmasından bir tanesidir bu konuyla ilgili. Biz bundan sonraki süreçte biraz daha katma değerli, yönetilebilir hizmetler, cloud hizmetleri ki özellikle kamunun da cloud'a geçmesiyle alakalı olarak verilmesi zorunlu olan bir takım hizmetlerin sağlanması konusunda uzmanlıklarımızı geliştirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla Scale Up projesinde bizi ilgilendiren iki konudan bir tanesi yeni ürünlerin çeşitlendirilmesi ve bu konuda alabileceğimiz tavsiyeler oldu. Bir diğeri de çok kalabalık bir ekibiz. Yani Türkiye'nin her yerinde 650 kişiyiz ve yeni satın almasını yaptığımız ancak henüz rekabet kurumunda olduğun için çok fazla detay veremeyeceğim bir satın alma sonrası belki 1000 kişiye çıkacağız. Dolayısıyla verimlilik bizim için çok kritik konu. Saha hizmetleriyle alakalı yaptığınız her işte zaman ve insan çok önemli. Dolayısıyla biz burada ikinci konu olarak da verimliliği öne çıkartacak bilgileri almak için aslında burada bulunuyoruz.
Peki bundan sonrasını konuştuk. Bir de bir sorum daha olacak size. O da bugüne nasıl geldiğinizi aslında anlamak açısından detaylandırmak istediğim bir konu. Sizce Destek AŞ bugüne gelirken yolda geçirdiği en önemli mihenk taşı diyebileceğimiz en kritik dönemeçleri hangi noktalarda olmuştu?
Demin arkadaşımıza da bahsetmiştim. Aşağıda işte Türkiye ekonomisi nasıl gidiyor vesaire vesaire. Kriz dönemleri çok kritik ve çok sık yaşanan dönemler Türkiye'de. Krizler destek için hep bir fırsat oldu. 94 krizi sonrasında kurulmuş bir şirket Destek aslında 96 yılında kuruldu biliyorsunuz. Sonraki dönemlerde 2001, 2008 hep sıçrama yaptığı dönemlerdir. O yüzden biz krizleri, özellikle ekonomik krizleri hep fırsata çevirmeyi bilen bir şirket olduk. Bence bu tarihler mihenk taşları olabilir. Tabii ki buna bağlı olarak sektörel değişimler, bazı transformation'lar bilişim sektöründeki kritik dönemeçleri oluşturmuş olabilir ama benim görebildiğim aslına bakarsanız bu tarihler.
Anlıyorum. Kriz dönemleri özellikle sizin gibi ölçeklenmiş şirketlerde iç paydaşlarla sık iletişim gerektiren süreçler olur genelde. Bahsettiğiniz gibi dönüşüm süreçleridir ve o zorlu koşullar altında iç paydaşlarla motivasyonu arttıracak bir mottonuz olması gerekir diye düşünüyorum. Sizinkisi neydi? Bir lider olarak iç paydaşlara ve çalışanlara verdiğiniz temel mottonuz ne diyebiliriz?
Genel olarak karakterim çok geri adım atmayı önleyen bir karakterim var, engelliyor. Hep ileri gitmeye çalışıyorum. Dolayısıyla ben takım arkadaşlarımın hepsini büyüme konusunda bir önceki yıla göre hep daha iyi olduğumuzu ve daha iyi olacağımızı push etmeye çalışıyorum. Bir de denizci bir tarafım var. Ben yelken yapmayı seven birisiyim. Hep onlara da pruvanız neta, <laughs> rüzgarınız kolayınıza olsun derim.
Rüzgar. Pupa.
Yani genel olarak söyleyebileceğim bunlar aklıma gelenler.
Şöyle bir baktığım zaman 96 yılından bugüne oldukça uzun bir zaman dilimi demek. Bilişim sektöründe faaliyet gösterdiğiniz sene açısından. Bilişim sektörüne katma değer yaratmak ise hem TÜBİSAD Scale-Up Gelişim Programı'nın temel hedefi hem de faaliyet gösteren şirketlerin daha fazla bu alana odaklanmasını istediğimiz bir gerçek. Destek AŞ'nin bilişim sektörüne yarattığı temel katma değer sizce nedir?
Tabii ki müşterilerimizin işlerine odaklanmalarını sağlayan bir takım çözümler üretiyoruz. Burası bizim için çok kritik, önem arz eden bir iş tarafımız ve hacmen aslına bakarsanız gelirlerimizin de büyük kısmı.
Ama ben hani şahsi olarak biraz da servisin içinden gelme birisi olarak yarattığımız, ülke ekonomisinde yarattığımız istihdam ve sağladığımız hem geniş alandaki hem de yüksek öncelikli servislerin çok önemli olduğunu düşünüyorum. İyi bir hizmet şirketi olmak için de var gücümüzle çalışıyoruz.
Oğuz Bey, 2030 yılında, yani bundan 5 sene sonrası için Destek AŞ için aklınızda olan temel bir hedef noktası var mı? Örneğin X ülkesinde faaliyete başlamak ya da Y değerine ulaşmak gibi.
Şimdi tabii bizim büyüme grafiğine baktığınızda hep yukarı doğru çıkıyor ve çok ufak tefek inişler olsa da düzenli bir çıkış seyrediyor. Bir kere bunu sürdürülebilir olarak 2030'da da görmek istiyoruz. Tabii ki o noktanın nerede olacağını tam bilmiyorum şu anda sorunuzun ama dediğim gibi bugün 100 milyon dolar civarında, belki 120-130 milyon olur, bilemiyorum ama paradan daha çok aslında bakarsanız bazı yapmak istediğim şeyler var. Özellikle yurt dışında olma arzusu çok fazla var. Ülke aslında bu 1000 kişiye dar gelmeye başladı. Hem ekonomik anlamda hem de biraz da kendimi motive etmek anlamında. Dolayısıyla yurt dışı ayağını mutlaka olmak istiyoruz. Aslında girişimlerimiz de var. Gulf Yarımadası'nda var. Türkiye Cumhuriyetler'de var. Belki Avrupa olabilir. Bir takım çalışmalar var. İlerleyen safhalarda bunları belki sizlerle daha detaylı paylaşabilirim. Bir bu konu var. İkincisi, biz gidemesek de mutlaka yurt dışından bir bilişim şirketiyle el sıkışmak da istiyorum. Genelde Türkiye'deki bilişim şirketlerinin ya borsaya açılmak ya da bir yatırım şirketiyle anlaşmak gibi bir gayreti var. Benim hiç bu ikisi de olmadı aslında. Ortaklarımın bazılarının tavsiye etmesine rağmen benim daha çok isteğim hep bir bilişim şirketinin know-how'ını Türkiye'ye getirerek daha katma değerli ürün ve hizmeti Türkiye'de sunabilir miyim oldu. Belki bu 2030'a kadar yapma, yani ben buradan emekli olmadan <laughs> yapmayı başarırım belki.
Umuyoruz TÜBİSAD Scale-Up Gelişim Programı'nda sizin bu 2030 için şirketinize koyduğunuz hedefleri gerçekleştirmeye giden yola bir başlangıç olarak birlikte yol alır ve 2030'da da hedeflerinizi gerçekleştirmenizi birlikte kutlarız diyorum o halde.
Ümit ederim, ümit ederim. Çok teşekkür ederim destekleriniz için.
<laughs> Peki, çok teşekkür ederiz katılımınız için. TÜBİSAD Scale-Up Gelişim Programı'yla ilgili olarak konuklarımızdan Destek AŞ kurucu ortağı Sayın Oğuz Bey konuğumuzdu bugün. Çok teşekkür ederiz.